Hakikati arayan yolcu. Horasan topraklarında küçük bir köyde bir çocuk dünyaya geldi. Adı Hüseyin'di. Zamanla herkes onu Ebu Ali el-Hüseyin İbn Abdullah İbn Sina diye tanıyacaktı. Yüzyıllar sonra bile adı unutulmadı. Çünkü o yalnızca büyük bir tabip ve filozof değil, aynı zamanda hakikati arayan bir yolcuydu. Daha küçücük yaştayken bile merakı çoktu. Babası ona Kur'an okumayı öğretmişti. Hüseyin her gece yatmadan önce ayetleri tekrar ederdi. Bir gece babasına sordu. "Baba, Allah'ı nasıl bilebiliriz?" Babası gülümsedi. "Evladım, onu göremezsin ama eserlerini görürsün. Güneşin ışığını düşün. Işık olmadan hiçbir şey görünmez. Allah da öyledir. Onun nuru olmadan hiçbir şey bilinmez." Bu söz Hüseyin'in gönlünde derin bir iz bıraktı. Daha o günden itibaren gördüğü her şeyin arkasında hikmeti düşünmeye başladı. Bir çiçeği eline alır, onun rengini, kokusunu inceler, sonra da kendi kendine sorardı. Bu güzelliği yaratan nasıl bir kudrete sahiptir? Hüseyin köydeki hocalardan dersler aldı. Kısa sürede matematik, mantık ve Arapçayı öğrendi. Fakat aklı her zaman sorularla doluydu. Bir gün hocasına, "Hocam, akıl mı daha değerlidir, iman mı?" diye sordu. Hoca düşündü ve şöyle dedi. "Akıl seni imana götüren bir ışıktır. Ama ışığı görüp de yürümeyen kişi hedefine varamaz. İman ise yürümektir." Bu cevap Hüseyin'in zihninde bir yol açtı. Demek ki akıl ve iman birbirini tamamlar, dedi. İşte bu anlayış hayatının temelini oluşturacaktı. Gençlik çağında Hüseyin Buhara şehrine gitti. Orada büyük alimlerden ders aldı. Zamanla tıp, felsefe ve ilahiyat konularında derinleşti. Hatta 17 yaşına geldiğinde o bölgedeki en iyi hekimlerden biri olmuştu. Fakat gençliğin verdiği kibir bazen gönlünü bulandırıyordu. İnsanlar ona genç dahi dedikçe içinde gizli bir gurur filizleniyordu. Bir gece rüyasında kendisini karanlık bir çölde gördü. Elinde bir kandil vardı. Fakat rüzgar kandili söndürmek üzereydi. Uzakta ise parlak bir ışık parlıyordu. O ışığa yöneldiğinde bir ses işitti. "Ey Hüseyin, ilim kandilini gurur rüzgarına kaptırma. Onu koru, onu koru ki hakikatin güneşine ulaşabilesin." Uyandığında derin bir pişmanlık hissetti. Secdeye kapanarak dua etti. "Allah'ım, Bana ilmi hak için kullanmayı nasip et. Beni nefsimin tuzaklarından koru. Bu rüyadan sonra daha mütevazi oldu. İnsanları iyileştirirken şunu derdi: Şifa veren ben değilim, Allah'tır. Ben sadece vesileyim. Bir gün Buhara'nın sultanı ağır bir hastalığa yakalandı. Hiçbir hekim çare bulamıyordu. İbn Sina saraya çağrıldı. Sultanın nabzını ölçtü. Yüzüne baktı. Sorular sordu. Sonunda anladı ki hastalık sadece bedensel değildi. Kalbine de üzüntü çökmüştü. İbn Sina ona şifa verici ilaçlar hazırladı. Ama aynı zamanda şunları söyledi. Ey sultan! Bedenin yanında ruhun da ilaca muhtaçtır. Sen günlerdir Allah'a yönelmeyi unuttun. Kalbin şifası zikirdedir, der. Sultan bu sözlerden etkilendi. Gece boyunca Allah'a dua etti. Günler geçtikçe hem bedeni hem de kalbi iyileşti. Bunun üzerine sultan İbn Sina'ya büyük bir ödül vermek istedi. Fakat o şöyle dedi: Benim ödülüm Allah'ın bana ilim nasip etmesidir. Sizden tek isteğim halka adaletle davranmanızdır. Bu olaydan sonra halk arasında onun adı daha da yayıldı. İnsanlar artık ona yalnızca hekim değil, hikmet sahibi diyorlardı. İbn Sina ilimde ilerledikçe aklı daha zor sorular sormaya başladı. İnsanın ruhu nedir? Ölümden sonra hayat nasıl olur? Allah'ın sıfatlarını nasıl anlayabiliriz? Bu sorularla boğuşurken bazen zihni karışıyordu. Bir gece kitapları önüne yığdı. Ama hiçbir cevap bulamadı. Yorgunluktan ağladı. Tam o sırada aklına gençliğinde duyduğu bir ayet geldi. Bilmiyorsanız zikir ehline sorun. Kalktı, abdest aldı. 2 rekat namaz kıldı. Sonra gönlünden şu dua döküldü. Allah'ım beni yalnız aklımla bırakma. Kalbimi de hakikat nuruyla aydınlat. Ertesi gün bir mürşidin sohbetine katıldı. Mürşit ona şöyle dedi. Ey İbn Sina, akıl gözdür, kalp nurdur. Göz nur olmadan göremez. İlmini kalp nuruyla tamamla. Bu öğüt İbn Sina'nın içindeki karanlıkları dağıttı. Bundan sonra ilmi yalnızca kitaplarda değil, Allah'a yakınlıkta da aradı. Bir seyahati sırasında yolda bir köylüyle karşılaştı. Köylü ona sordu. Efendi, senin gibi alimler hep kitap okur. Peki Allah'ı görmek için kitap mı gerekir? İbn Sina tebessüm ederek cevap verdi. Hayır dostum, bazen bir damla su, bir yaprak yahut bir kuş sesi bile İnsana Allah'ı hatırlatır. Kitaplar bize düşünmeyi öğretir. Ama Allah'ın varlığını her şeyde gösterir. Köylü bu cevabı çok sevdi. Sonra ekledi. Demek ki Allah'ı bilmek için alim olmak gerekmez. Gönlün açık olması yeter. İbn Sina başını salladı. Doğru söyledin. Gönlü açık olan cahil, gönlü kapalı alimden üstündür. Yıllar geçti. İbn Sina artık yaşlanmıştı. Çok yorgun düşmüş, çeşitli hastalıklar ona musallat olmuştu. Bir gün talebelerine dedi ki, Ey dostlarım, ilimle çok uğraştım. Nice kitap yazdım. Nice insana şifa oldum. Ama biliyorum ki bu dünya geçicidir. Asıl şifa Allah'ın rahmetindedir. Sonra şu nasihatı verdi. İlim öğrenin ama onunla kibirlenmeyin. Dünya malı kazanın ama ona gönül bağlamayın. İnsanlara hizmet edin. Çünkü Allah'a giden yol insanların gönlünden geçer. Talebeleri ağlıyor, onun her sözünü dikkatle dinliyordu. Bir gün yatağında uzanırken tekrar o gençliğinde gördüğü rüyayı hatırladı. Karanlık çölde kandil taşıyordu. Bu defa kandili sönmedi. Çünkü gönlünde Allah'a duyduğu sevgi kandili hep parlıyordu. Uzakta gördüğü parlak ışığa doğru yürüdü ve o ışık rahmetin kapısıydı. Bir gün İbn Sina uzun bir yolculuktan dönüyordu. Atının üstünde yorgun düşmüş bir haldeydi. Yolda eski elbiseli, yaya yürüyen bir fakirle karşılaştı. Fakir selam verdi. Selamun aleyküm ey bilge hekim. Allah yolunu açık etsin. İbn Sina selamı aldı. Atını durdurdu. Aleykümselam kardeşim. Nereden gelip nereye gidiyorsun? Adam hüzünle gülümsedi. Evim yıkıldı. Ailemi kaybettim. Şimdi bilmem nereye gidiyorum. Yalnızca Allah'a sığınıyorum. Bu söz İbn Sina'nın gönlünü derinden etkiledi. Düşündü. Ben nice kitap okudum, nice tedavi yazdım. Ama bu adamın gönül derdine hangi kitap ilaç olur? Atından indi, fakirin yanına oturdu. Ona biraz ekmek ve su verdi. Sonra sordu. Ey dostum, bu halde nasıl ayakta duruyorsun? Adam başını kaldırdı. Gözleri yaşlı ama umut doluydu. Ben Allah'a tevekkül ettim. Malım gitti, ailem gitti ama Rabbim gitmedi. O varken hiçbir şey kaybolmuş sayılmaz. İbn Sina bu sözden derin bir ders aldı. Kendi kendine dedi ki, demek ki gerçek ilim sabır ve tevekkülü öğrenmektir. İnsan Allah'a dayanmadıkça en büyük alim de olsa zayıftır. Sonra fakire şöyle dedi. Sen bana ders verdin ey yolcu. İlim kitaplarda yazılıdır. Ama hikmet bazen yolda karşına çıkar. Fakir gülümsedi. Allah seni de bizi de doğru yoldan ayırmasın. Onlar bir süre birlikte yürüdüler.
İbn Sina yoluna devam ederken artık kalbinde yeni bir hakikat taşıyordu. Gerçek kuvvet Allah'a güvenmekti. Bu kıssadan hissede çıkarılacak dersler: tevekkül fakiri zengin kılar. İlim bazen yol üstünde rastladığın bir sözde saklıdır. İnsanlara yardım etmek sadece ekmek ve su vermek değil, onların sözlerinden ders almakla da mümkündür. İbn Sina 1037 yılında 57 yaşındayken Hamedan'da Rabbine kavuştu. Ardında yüzlerce kitap, binlerce öğrenci ve en önemlisi hakikat yolunda bir kıssa bıraktı. İbn Sina'nın hikayesi bize şunu öğretir. İlim imanla birleştiğinde değer kazanır. Gurur ilmin kandilini söndürür. Tevazu ise onu aydınlatır. Şifa Allah'tandır. İnsan sadece vesiledir. Hakikat arayışı hem akıl hem kalp ile mümkündür. Dünya geçicidir. Asıl yurt ahirettir. Onun hayatı hakikati arayan bir insana bir rehberdir. Çünkü İbn Sina yalnızca kitapların sayfalarında değil, gönüllerin derinliklerinde de iz bırakmış bir yolcudur. Bu tür içeriklerin devamını istiyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.